Ahmet Bey kanser neden oluşuyor ve bentonit kansere ne gibi faydalar sunuyor? Şimdi kanserin oluşmasını e, çok mekanizmalardan okuyabilirsiniz. Çok çeşitli tarifler ya da çok çeşitli açıklamalar görebilirsiniz. Bunları normal karşılamak lazım tabii ki. Ama e, bizim de görüş alışverişinde bulunduğumuz insanlar bu sektörde çok ya da tıbbın bu kolunda çok ileriye gitmiş insanlar, hocalar, profesörler, akademisyenler. E, maalesef e, kanserin tedavisinde atılan, uygulanan bugünkü akımlar e, modern tıbbın çizdiği ama bir türlü de başarı yakalanmayan tedavi modelleri. İşte e, radyoaktif tedavi, ondan sonra kemoterapi, akıllı immünoterapi ya da akıllı ilaç terapisi gibi. Maalesef bunlar insanların derdinde çözüm olmuyor. Bu da görünen bir gerçek. Şimdi kanserin nasıl oluştuğu konusunda çok önemli bir hocadan beraber konuşarak aldığım bir bilgi var. Bu çok önemli bir bilgi. Ben bunu burada paylaşmak istiyorum ve bunu da her yerde söylüyorum. Çünkü hakikaten kanserin oluşma şekli kesinlikle böyle. Şimdi insan vücudunda bütün hücreler bölünerek çoğalıyor değil mi? Bölünerek çoğalırken bazı bölünmelerde mutasyonik hücreler oluşun. Bu her insanın sağlıklıyım diyen her insanın vücudunda bile e, günde yüzlerce, binlerce, belki on binlerce kanser hücresi oluşuyor. Fakat vücudun koruma makrofaj rejyonları denilen T, B ve P53 genleri var, hücreleri var. Bunlar timustan salgılanır. Çoğusu timus bezinden salgılanır. Bunların görevi oluşan bu e, mutasyonik hücreleri bulup zamanında yok etmek. Onu e, içine alır, yok eder ve kendisiyle beraber öldürür. Buna da tıp dilinde apoptosis deniliyor yani vücudun kanser hücrelerinden kendini koruma sistemi var. Var ama neden kanser oluyoruz? Ee, i̇nsanların, insanların immün sisteminin baskılandığı durumlarda hastalık durumları, çok ilaç kullanımı, durumları depresif durumlar, e, çok büyük hayat standardında inişler çıkırlar, yanlış beslenme tabii ki, yanlış ilaç kullanma insan vücudunda çok baskılayıcı unsurlar oluşturabiliyor, oluşturabiliyor. Bunlar zamanla bu immün sistemdeki bu koruyucu hücrelerin salgılanmasını azaltabiliyor. Azalttığı gibi de bu mutasyonlu hücrelerin artması e, yüksek miktarda artış göstermesine sebep olabiliyor. İşte bu aralarda eğer makrofaj rejyonları bu oluşan mutasyonlu hücreleri temizlemeyi zamanında beceremezse bu mutasyonlu hücreler bir araya gelip doku oluşturuyor. Doku oluşturduktan sonra e, bunu çok önemli bir e, onkoloji kitabından okuyarak aynen söylüyorum. E, dünya dönemi bir isim. E, o doku oluşturduktan sonra kendisini e, vücudun diğer makrofaj cihazlarından korumak için bir asidik bir tabaka örüyor kendi etrafında ya yani asidik bir kese daha doğrusu ve bunun içerisinde yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Büyüdükçe çoğalıyor, çoğaldıkça hacmini artırıyor, büyüklüğünü artırıyor. Ondan sonra belli bir noktadan sonra o organa önemli zararlar verecek konuma geldikten sonra keseler patlayıp başka organlara mutasyon yaptırıyor, atlama yaptırıyor. Metastaz dediğimiz olayı gerçekleştiriyor yani. Ondan sonra artık bu kanseri doğurucu Bundan sonra kanseri korumak mümkün değil. Peki, vücudun bu makrofaj bu asidik tabakaya ulaşamadıkları için içerisine girip bunu yok edemiyorlar. Fakat asıl sorun burada şeyde de başlıyor İşte kemoterapi ilaçlarında da aynı sorun var. Kemoterapi ilaçları aslında canlı hücre öldürmek üzere zayn edilmiş yaşlar değil mi? Bunların öldürme kabiliyeti çok yüksek. Vücut için zehir yani. Ve sizin belki 3 gram, belki 5 gram, belki 10 gram e, kanserli dokunuzu öldürmek için vücudumuza verilen bu kemoterapi ilaçları maalesef canlı dokuları yani bizim sağlıklı canlı dokularımızı da çok öldürüyor. Asıl zarar, asıl e, tehlike burada başlıyor işte. Yani kemoterapi ilaçlarının kanseri öldürmekten daha çok vücudun sağlam hücrelerini öldürdüğü için kişilerde e, tedavi edilmez bir takım problemler başlatıyor. E, maalesef kanserden kaynaklı kemoterapi esnasında kaybedilen insanların çok büyük bölümünün sebebi de bu. Şimdi e, bentonit ne yapıyor? Bentonit burada belki etki alanı bundan dolayı çok iyi. Bentonit çok yüksek negatif iyon taşıdığı için bir kere kendisi ve beraberinde bir şey götürmesi gerekiyorsa onu bu kanserin e, kendi etrafını saran asidik tabakasından yani asidik kesesinden içeri sokabiliyor. Çünkü bu asidik kese tamamen pozitif yüklü. Bentonit o arada içeri girdikten sonra hem kendisi antikanserojen olma özelliği hem de eğer üzerine yüklenmiş bir antikanserojen madde varsa ki en önemlisi kurkumin. Çünkü kurkuminin bakın dikkat edin okuyun araştırın ne yaparsanız yapın kurkuminle ilgili bütün çalışmaları okuyun şunu göreceksiniz. Kurkumin kanser hücreleri öldürmekte harika bir molekül ama ağız yoluyla alındığında bağırsaktan erilimi çok sayı bundan dolayı diyor yararlanımı düşük iş yapmıyor. İşte benton dünyada bir iki tane maddeyle bunların eminimi sağlanabiliyor biraz. Karabiberdeki piperin, e, poliaktik glikolik asit, e, polisorbat. Bunlarla eminim biraz sağ. ama çok kısıtlı eminim bunlar. Kelimelere çok aldanmayın. Karabiberdeki piperin yüzde iki bin emilimi artırıyor diye yazar. 2000 rakamı çok büyük. 2000 kat gibi algılanır. Değil öyle. 20 kat. Bir e, mililitrede altın nanogram eminim olan bir madde 20 kat artırmak demek 1.2 mikrogram demek. Bir kanser tedavisinin başlaması için 50 miligramdan yukarı bir kurkumin e, molekülüne ihtiyacımız var. Bunu bir dozajda almak işte mümkün değil. Bentonit bunu bir dozajda sağlıyor. Mezmalemde yapılan bir çalışma elimizde. Bentonit bu çözeltiye geçme ve bağırsaktan geçme miktarını 2000 kat artırıyor. Yani e, bir dozajda bizim zaten bu bentonit kurkumundaki, bentonizerdeki hesaplanan rakamlar bir çorba kaşığında 62 miligram kurkumu var. Ve bunun tamamı bağırsaktan geçiyor. İşte iki doz alın, iki buçuk doz alın, üç doz alın dememizin sebebi bu. Biraz daha rakamı yüksek artırdığımızda gerçek anlamda kanser hücrelerinin öldüğünü görüyoruz. Bunu birçok onkolog bunu reçete etmeye başladıysa ee, ve e, bizden habersiz yazan onkologlar çıkmaya başladıysa bunların sebebi hastalardan alınan geri dönüştür.